Ya bir şey arıyoruz da böyle darbuka, böyle arabesk falan çalsın. Göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya. The city got crazy on a Friday. Tequila start giving me a migraine. Waiting in line getting sloppy, so I'm out. Minimum tat was a thousand. Big boy at the door started bouncing. Standing outside of my Versace. Fuck it, let's go mariachi. So let's get in a car, take a shot in the dark. Let it take you wherever. It's now or it's never. Lose myself in your eyes, take the low with the highs. If we're rolling together, I'm down for whatever. This bar good, but it's hella far. Let's stop by, say merhaba. I'm too drunk for the
Şimdi hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş bulduk.
Niye geldiniz bilmiyorum. Yani gelmeniz de beni çok ilgilendirmiyor. Recruiter diye beni almışlar ama ben sizi almak istemiyorum. Bir kere gözleriniz falan çok rahatsız edici. Yani bu kadar itici danışmanlarımız olmasını istemiyorum ben.
Bildiğim ve hareket hareket olmaz.
Ee,
Satıcılar da bunları
So let's get in a car, take a shot in the dark. Let it take you wherever.
Captain is speaking. I am ready for halay. Efendim, mantık sizi A noktasından B noktasına. Halay ise her yere.